Biz unutur muyuz sandınız? Biz unutmayız asla. Memleket başka havadan çalsa da gönlümüzdeki sıcak izini çıkarıp ya da bıçak izini çıkarıp koyarız masaya. Bakın, Narin Güran cinayetinde yeni gelişmeler var. Küçük kızın son görüntüleri incelenmek üzerine Almanya'ya gönderilmişti. Görüntüler geldi ve bir bilmece daha son buldu. Nedir? Narin'in bizzat kendi evinde katledildiği ispat kazandı. Narin'i kim, neden öldürdü? Bunu artık bilmemiz lazım.
Bıraktıktan sonra öbür günü pişman oldum.
Katil Nevzat Bahtiyar'dan başka kimse değil.
Ne olup bittiyse Narin'in evinin önünde olduğunu söylemek mümkündür.
Gülüp oynayacak, okuyup büyüyecekti. En yakınındakiler o meleğe bunları çok gördü.
Birlikte açtık, birlikte koyduk. Çantayla ayakkabını koyduk.
Narin cinayetinde kördüğüm tam anlamıyla çözülemezken Almanya'dan gelen rapor patika bilmecesine son verdi.
Benim kızımın en son görüldüğü yer neresi? Şu taşın orası.
Yamaç boyunca yukarıya kadar çıkışının hareketlerinin takibiyle ortaya çıkmış net bir sonuç.
Nevzat Bahtiyar'ın avukatı Narin'in son görüntülerini incelenmesi için Almanya'ya göndermişti.
Gelen rapor ilginç detaylar da ortaya çıkardı. Baba Arif Güran bu zamana kadar Narin'in patika yolu çıkmadığını düşünüyor. Hatta kızını Nevzat Bahtiyar'ın öldürdüğünü söylüyordu.
Nevzat bırakmadı benim kızım rampadan çıksın. On, o vahşi adam bırakmadı çıksın.
Ama rapora göre Narin patika yolu yukarı çıkmış, yani evlerinin önüne kadar gelmişti. Bir başka deyişle yuva bildiği çatının altında öldürülmüş olabilirdi.
En önemli nokta Narin'in kuzenleriyle ayrıldıktan sonra ailesinin yaşamış olduğu evin önüne kadar geldiğinin tespiti.
Narin camiye giderken yengesi Maşallah'ın evine uğradığı görüntülerde ortaya çıkmıştı. O görüntülerde incelendi.
Ayağındaki terliklerin ayağından büyük bir sandalet olduğu, Narin'in yürüyüşünün normal olmadığı ortaya çıktı.
Yeni rapor davanın seyrini etkiler mi? Önümüzdeki günler gösterecek.
Benim kızımın katili kimse o çıksın. Ben bunu istiyorum.